Evet arkadaşlar, bugünkü videomda Emir'e kışkırtma yapacağım. Doğrusu trolleyeceğim Emir'i. Emir benim üstüme su dökmüştü. Şimdi ben de Emir'inkine ıslak bezi suratına yapıştıracağım. Şimdi ilk başta ben bezleri almaya gidiyorum.
Oğlum ben de seni aradım ya. Oğlum ya sokullar abdest alalım ya.
Tamam, geliyorum.
Dur ben seni bekleyeyim şurada. Kamerayı kim oraya koymuş? Hadi.
Emir, sağ mı sol mu?
Ne yapıyor?
Bir şey yapacağım.
Sağ. Oğlum ilk seni uyandırdım lan. İlk seni uyandırdım.
<laughs>
İlk seni uyandırdım.
Arkadaşlar, Emir'e kışkırtma yapmıştım.
Kamerayı buraya mı koydun? Bir bak bak bak. Kamerayı da buraya koymuş.
Arkadaşlar Emir'e Emir beni uyandırmıştı suyla. Ben de böyle yapayım diyeyim dedim. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.